Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde hidrokarbonlar konusuyla ilgili ilk soru çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Hidrokarbonlar bir konu anlatımını yapmıştım. O video ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi siklopentan ile pentan için genel formülleri aynıdır. Siklopentan neydi? Andan dolayı bunun bir alkan olduğunu, siklo önekinden dolayı da bunun halkalı yapıda bir alkan olduğunu biliyorum. Ve halkalı yapıdaki alkanların genel formülleri CnH2n şeklindeydi. Normal alkanların formülleri ise CnH2n artı 2 idi. Bir kere genel formüllerinin ikisi de pentan olduğuna göre aynı olma ihtimali yok. İsterseniz birinci şık için hani siklopentanı da yazalım. Siklopentan nedir? C5H10'dur. H10. Diğeri ise normal pentan ise C5H12'dir. Gelip burada N yerine 5 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bunların genel formülleri aynı değil. Siklopentan ile pentan için birer moleküllerindeki hidrojen atom sayıları farklı demiş. Birinde 10 tane hidrojen varken diğerinde 12 tane hidrojen var. Değil mi? O yüzden bu seçeneğimiz nedir? Doğrudur. Çünkü ikisi de farklı diyor. Bu doğru. Üçüncü şıkkımıza bakalım. Burada ne demiş? Siklopentan ile penten. Buraya dikkat. Burada penten demiş. Kapalı formülleri aynıdır. Penten nedir? Bir alkendir. Alkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Yani penten dediğimiz şey C5H10'dur. Siklopentan neydi? O da C5H10'du. O zaman bu seçeneğimizde ne oluyor? Bu seçeneğimizde doğru olmuş oluyor. Kapalı formülleri ikisinin de C5H10 olduğu için aynıdır. Siklopentan ile pentan için birer moleküllerindeki karbon atom sayıları eşit demiş. İkisi de görmüş olduğunuz gibi o da buradan bakabiliriz. C5, C5. Hidrojen sayıları farklı fakat karbon atom sayıları aynı. İkisinde de 5 tane karbon var. O zaman bu seçeneğimiz de doğru. Yani bizim 2, 3 ve 4. öncüllerimiz, seçeneklerimiz doğru arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Alkanlar ile ilgili aşağıdakilerden hangileri yanlıştır demiş. Şimdi halkalı yapıdaki alkanların en küçük üyesi 3 karbonludur. Şimdi halkalı bir yapı oluşması demek ne demek? Halkalı yapı oluşması tam olarak o bir şeyi kapatıyorsunuz. Yani nasıl söyleyeyim size? En az 3 tane karbon lazım ki siz şu 1, 2, 3 bağ oluşturup tam şöyle bir kapalı bir halka oluşturun. 2 tane C varsa siz bakın bunda bir halka oluşturamazsınız. Bir tane daha C lazım ki size burada bir tane daha bağ olsun ve siz böylece bir halka oluşturun. O zaman halkalı yapıdaki alkanların en küçük üyesi 3 karbonludur. Bu doğru mu? Bu doğru. Ama adam bize neleri soruyor? Yanlışı soruyor.
Biz öncelikle bir doğru olarak işaretleyelim. Sonra hangilerini yanlış diyorsa onları seçeriz. Birinci seçeneğimiz doğru. Suda çözünürler diyor. Bir tane alkan örneğini verelim. Mesela metan. İlk üyesi alkanların metan. Metanda tam bir görmüş olduğunuz gibi denge vardır. Denge varsa bu molekül nedir? A polardır. Bakın su şöyle bir moleküldür. Bu nasıl bir yapı? Burada denge yok. Su polar bir moleküldür. Bizim alkanlarımız ise apolar. O zaman suda çözünmezler. Çünkü polar poları apolar apoları çözerdi. Bu seçeneğimiz yanlış. Halkalı yapıda olan alkanlara sikloalkanlar denir. Evet, bu halkalı yapıdan dolayı önüne bir siklo ön adı geliyor ve yine alkansa alkan olacak bu kısmı. Bu öncülümüze doğru. Karbon atomları arasında üçlü bağ bulunur demiş ki bu çok büyük bir yanlış. Çok büyük bir yalan söylemiş bize. Alkanlarda daima karbon atomları arasında sadece tekli bağ bulunur arkadaşlar. Üçlü bağ kimler arasındaydı? Alkin. Alkinler arasında üçlü bağ bulunuyordu. Bu öncülümüz de yanlış. Yanlışları istiyorsanız maviyle yapalım. Doymamış hidrokarbonlardır diyor. Bu da çok büyük bir yanlış. Çünkü alkanlarda tekli bağ var. Tekli bağ olduğu için bunlara biz doymuş diyorduk. Siz orada eğer çiftli ve üçlü bağ görürseniz herhangi bir bileşikte çiftli veya üçlü bağ görürseniz onlar doymamış hidrokarbonlar oluyordu. Ama bizim alkanlarımızda tekli bağ olduğu için bunlar zaten doymuşlardır. O zaman bu öncülümüz de yanlış. Bize hangileri yanlış demiş? Mavi ile işaretlediklerim görmüş olduğunuz gibi 2, 4, 5 bunlar yanlış olan seçeneklerimiz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Yanda formülü verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi önce bu yapıya bakalım. Burada ne görüyorsunuz? Karbon atomları arasında hep tekli bağlar var. Karbon atomları arasında tekli bağlar varsa bu nedir? Alkandır. Alkan. Alkanların genel formülü nedir? CnH2n artı 2'dir. Bize ne demiş? Genel formülü CnH2n demiş. Bu yanlış. Eğer bu bir siklo alkan olsaydı doğru olabilirdi veya alken olsaydı doğru olabilirdi. Bu yanlış. Büten olarak adlandırılır demiş. Biz buna ne dedik? Alkan dedik. Bir kere burası ansa burası kesinlikle en olamaz. Bunun adı bütandır arkadaşlar. Bunun adı bütan. Büten değil. O zaman bu seçeneğimiz de yanlış. Kapalı formülü C4H10'dur. Evet, bu doğru. Gelin buraya n'i koyun. N yerine 4 koyun. C4H10 oluyor. Bu seçeneğimiz, bu öncülümüz doğru. Doymuş hidrokarbondur demiş. Karbon atomları arasında tekli bağ varsa biz buna doymuş hidrokarbon diyorduk. O yüzden bu öncülümüz de doğru. Alkanlar doymuş hidrokarbonlardı. Alken ve alkin doymamış hidrokarbonlardı. Çünkü onlar ikili ve üçlü bağ içeriyorlardı. O zaman cevabımız hangileri doğrudur diyor? 3 ve 4. 3 ve 4. öncülerimiz doğru.
Dördüncü sorumuza bakalım vakit kaybetmeden. A ve B hidrokarbonlarının yarı açık formülleri bize yukarıda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi A doymuş, B doymamış hidrokarbondur demiş. Doymuş doymamışlık için neye bakacağım? C'ler arasında tekli bağ mı var, çiftli bağ mı var, üçlü bağ mı var? Ona bakacağım. Birincisinin arasında bir kere çiftli bağ var, yani ikili bağ var. O zaman burada ne var? Burada bu yapı doymamış. Doymamış. Bakıyorum burada da ne var? Üçlü bağ var. Bu da doymamış. O zaman bu öncülümüz yanlış. A da B de doymamış hidrokarbondur. A'nın genel formülü CnH2n-2 demiş. Burada bir tane eğer çiftli bağ varsa buna biz alken diyoruz. Burada bir tane üçlü bağ varsa buna biz alkin diyoruz. O zaman alkenlerin genel formülü neydi? CnH2n'di. Alkinlerin CnH2n-2 idi. A'nın genel formülü CnH2n- demiş. A bu olduğuna göre biz bunu CnH2n bulduğumuza göre bu öncülümüz de yanlış. A'ya alkin, B'ye alken demiş. Biz tam tersini bulduk zaten. Burada gösterdim size. Bu öncülümüz de yanlış. A'nın okunuşu bir bütendir demiş. Şimdi A'nın okunuşunu nasıl yapacağım? Zincirimiz burada. Ben karbonlara 1, 2, 3, 4 diye adlandıramam. Neydi? Çift bağ en yakın yerden adlandıracağım. Çift bağ ne taraf yakın? Hangi karbon yakın bu? 1, 2, 3, 4 görmüş olduğunuz gibi. Birinci karbonda hemen çiftli bağ var. O zaman bu 1, yani çiftli bağın nerede olduğunu belirtiyor. Çiftli bağ birinci karbondadır hemen. 1, büt, en kısmı da neden dolayı geliyor? Bu bir alken olduğu için. Bir büten. Ve bu seçeneğimiz son olarak doğru olmuş oluyor. O zaman cevabımız yalnız 4. Alkinlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri yanlıştır demiş. Alkin, dikkat edin. Karbon atomları arasında bir tane ikili bağ bulundurur demiş. İkili bağ bulunduran alkendi. Alkinler üçlü bağ bulundurur karbon atomları arasında. Şöyle bir şey görmeniz gerekiyor arkadaşlar. O zaman bu öncülümüz gitti. Doymamış hidrokarbonlardır demiş. Doymamış hidrokarbonlardır. Doymamış mı? Üçlü bağ bulundurduğu için doymamıştır. Bu seçeneğimiz doğru. En küçük üyesi bir karbonludur. En küçük üyesi bir karbonludur. Bakalım. Yani diyor ki bize mesela alkanlarda biliyoruz. Bizim şöyle bir CH4'ümüz var. Neydi o? Metandı. Değil mi? Ama alken ve alkinlerde siz çiftli bağ olacağı için tanımı zaten bu. Alken ve alkinde mesela birinde karbon atomları arasında çiftli bağ bulunması gerekiyor. Kendi tanımı o. Alkenin tanımı karbon atomları arasında çiftli bağ bulunacak. Alkinin tanımı karbon atomları arasında üçlü bağ bulunacak. Adı üstünde karbon atomları diyorsunuz şu alken ve alkinde. O zaman birden fazla karbon var. O zaman en küçük üyesi bir karbonlu olması imkansız. Alkinde de alkende de. O zaman bu öncülümüz yanlış. Genel formülleri ise CnH2n-2'dir.
Alkinlerin genel formülleri CnH2n eksidir. Bu öncülümüz doğru. Bize adam hangileri yanlıştır demiş. O zaman 1 ve 3 seçeneklerimiz yanlıştır. Altıncı sorumuza bakalım. Siklobütan ile kapalı formülü aynı olan organik madde aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle siklo olduğunu için bu bir halkalı yapı. Bütan demiş. Bütan olduğuna göre bir alkan. Alkan ama halkalı bir alkan. Nasıldır bu? CnH2n şeklindedir. O zaman CnH2n'e benzeyen kim vardı? Diğer yapılarda alkenler vardı. O zaman benim şıklarda alken bulmam lazım. Bu bütan olduğuna göre benim büten bulmam lazım. Büten. Büten seçeneği de görmüş olduğunuz gibi E seçeneğindedir arkadaşlar. Burada neyi görebiliyorsunuz? Bakın siklobütanın burada yapısı var. Burada da açık bir şekilde ben bunu yazmışım. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane karbon var. C4. H'ları da işte 2, 4, 6, 8 şeklinde, H8 şeklinde görebilirsiniz. Zaten bütan da nedir? C4H8'dir. 7. sorumuza bakalım. Propen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi, hangileri doğrudur? Alkendir bu. Bu bir alkendir. Çünkü son kısmı N'le bitmiş. O zaman alkendir diyor. Bu doğru. Doymuş hidrokarbondur diyor. Alkenlerde çiftli bağ var karbon atomları arasında ve eğer çiftli üçlü bağ varsa bu doymamış oluyordu. Doymuş olması için karbon atomları arasında tekli bağ olacak. O yüzden bu seçeneğimiz nedir? Yanlıştır. Kapalı formülü C3H8'dir demiş. Propen olduğuna göre C3H6 olacak. Çünkü alkenlerin formülü CnH2n'di. O zaman bu öncülümüzde ne olmuş oldu? Yanlış oldu. Peki bu nedir? Bu propandır. Bu propandır. Bu alkanlarla ilgili. Yarı açık formülü CH2, CH, CH3 şeklindedir demiş. Bu seçeneğimiz doğru mu? Bu seçeneğimiz kesinlikle doğru. Şunu da yuvarlak içerisine alalım. Çünkü görmüş olduğunuz gibi burada bir çiftli bağ var. Diğerleri de 3 tane de karbon atomumuz var. Çünkü pro öneki neden dolayı geliyordu? Üçlü karbon olduğunu gösteriyordu. Bunları da konu anlatım kısmında bahsetmiştim. O zaman bu öncümüz doğru. Suda çözünmezler demiş. Evet, propen de bir nasıl bir yapı? Propen de bir apolar yapı. Apolar yapı olduğu için bunlar suda çözünmez. Çünkü su bir polar yapı. O yüzden cevabımız 1, 4, 5 oluyor. 8. sorumuz yukarıda verilen AB bileşikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi B alkendir demiş. Bakın burada bir üçlü bağ var. Üçlü bağ varsa bu bir alkindir. O zaman bu seçeneğimiz yanlış. A'nın bir molekülündeki karbon atomu sayısı B'ninkinin 2 katıdır demiş. Peki A nedir? A bir siklo, yani halkalı yapıda bir ve buralarda bir çiftli bağ falan da görmediğiniz için nedir bu? Siklobütandır. Neden bütan? Neden büt yazdım buraya? Çünkü burada 4 tane karbon atomu var. 4 karbon olduğu için büt.
Ve halkalı yapıda olduğu için siklo, an ekini de bunun alkan olduğunu anladığım için yaptım. Ve halkalı yapılar nasıl adlandırılıyordu? CnH2n siklo alkan CnH2n şeklinde adlandırılıyordu. Burada da C4H8 şeklinde yazacağız. Bu nedir? C2H2'dir. Görmüş olduğunuz gibi A'nın bir molekülündeki karbon atomu sayısı 4, diğerinde ise 2. Yani A, B'dekinin 2 katı kadar karbon içeriyor. Bu seçeneğimiz doğru. İkisi de hidrokarbondur. Bu da doğru. Birisi halkalı olabilir, birisi de sonuçta normal olabilir ama sonuçta ikisi de hidrokarbon. En büyük başlığımızı altında bu ikisi de. A siklobütandır demiş. Bu seçeneğimizde öncülümüzde zaten söylediğimiz gibi doğrudur arkadaşlar. 2, 3, 4 doğru. Şimdi 9. sorumuza bakalım. Molekülünde bir tane ikili bağ bulunduran düz zincir yapılı bir hidrokarbonun formülü hangisi olamaz? Molekülünde bir tane ikili bağ bulundurana ne diyorduk biz? Alken diyorduk. Alkenlerin formülü neydi? CnH2n'di. O zaman CnH2n şeklinde olması lazım. Mesela C4H8 iki katı doğru. C5H10 değil mi? İki katı doğru. Burada 3, 6 iki katı doğru. 2, 6 ops bu olmadı. Bu cevabımız büyük ihtimal. Bakalım şurada yine C6 12 bu da iki katı. Evet. Bu seçeneğimiz yanlış. Çünkü bu bir alkan, alken değildir. Yukarıda verilen bileşiklerin birer moleküllerindeki hidrojen atomu sayıları arasındaki ilişkiyi yazınız demiş. Mesela bütin, büten, bütan. Hepsi bir kere C4. C4, C4. Ama bütin dediği zaman nedir? Bu bir alkindir. Alkinler CnH2n-2'dir. Buraya 4 koyduğunuz zaman ne oluyor? 2 kere 4 8. Buraya 6 yazmanız gerekiyor. Büten nedir? Alkendir. Alkenler de CnH2n şeklindedir. O zaman buna da gelip H8 yazacaksınız. Bütan nedir? Alkandır. O da CnH2n artı 2'dir. Buraya da 4 yazarsanız C4H 2 kere 4 8, 2 ile toplarsanız 10 olur. Görmüş olduğunuz gibi 3'te 10 tane, 2'de 8 tane, 1'de ise 6 tane hidrojen var. O zaman 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 diyebilirsiniz hidrojen atom sayıları ile ilgili. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü soru çözmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Facebook, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.